Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Son videomuzda Remote Server kapsamında git remote, git push, git fetch, git pull commandlerini göstermiştim. Detaylı bir şekilde anlatmıştım. Tek tek örneklerini yapmıştık. Bu videoda temizlik ve bakım kapsamında git clean, git rm, git remote prune commandlerini göstereceğim arkadaşlar. C L I'ımızı temizleyip işleme başlayalım. Arkadaşlar, git clean command'i Git tarafından takip edilmeyen untracked dosyaları çalışma dizinimizden, yani working directory'mizden kalıcı olarak silmek için kullanılan bir komuttur. Yani siz bir modification yaptınız, bir şeyler yaptınız ama takip etmiyorsunuz. Staging'e eklemiyorsunuz hiçbir şekilde. E bunları temizlemek için git clean kullanılıyor. Yani özetle projenizde bulunan ama henüz git add ile takip almadığınız, genellikle çöp veya geçici olarak nitelendirilen dosyaları tek hamlede temizlememizi e, sağlıyor arkadaşlar. Git clean neden kullanılıyor? Projemizde geliştirme yaparken mesela derleme çıktıları olabiliyor arkadaşlar, targetlar olabiliyor, build file'lar olabiliyor, log dosyaları olabiliyor ve yanlışlıkla oluşturulmuş geçici dosyalar birikebiliyor. Bu dosyalar git ignore dosyamızda yoksa, e, git ignore'u da ayrıca anlatacağım. Git status dediğimizde arkadaşlar ekranımız kalabalıklaşabiliyor. İşte bu noktada git clean devreye giriyor. Temizliyor yani. Git clean'in belli parametreleri var arkadaşlar. Yanlışlıkla önemli dosyaları silmeyi engellemek için e, varsayılan olarak bir koruma ile geliyor. Yani genellikle doğrudan çalıştırdığınızda hata veriyor. Bu yüzden yanına bazı e, flagler eklemeniz gerekiyor. Yani direkt git clean deyip çalıştıramıyorsunuz. O flagleri şimdi anlatacağım. Arkadaşlar, önce daima git clean yapıp n çalıştırmada bir ön izlemede fayda var. Yani bir, bir gör. Yani hangi dosyanı sileceğini e, göster ama silme anlamına geliyor. En güvenli başlangıç. Şu anda diyor bir şey yok. Ben bir tane dosya oluşturayım. Mesela ne yapayım? İşte touch unwanted file T X T gibi bir şey olsun arkadaşlar. İstenmeyen bir dosyam bulunuyor arkadaşlar orada. Yani ben bunun hiçbir şekilde commit edilmesini, bir yerlere gitmesini istemiyorum. Git clean n dediğimde bakın would remove unwanted file T X T dedi. E, sildi mi? Hayır, orada duruyor. Beni uyardı. Bu silinebilir dedi. Yani böyle bir şeyim var. Dosyam var dedi. Sen bunu eklememişsin, git add yapmamışsın dedi. Ben bunu uçurabilirim dedi. Yani eğer istersen. Okey, ben bunu check ettim arkadaşlar. Yani onaylamak istiyorum. Geliyorum git clean f diyorum. Bakın bu sefer removing oldu. Git status de gerçekten uçurdu. Yani temizledi. Untracked dosyayı git clean ile temizlemiş olduk. Yani tire n ile check ettiriyoruz ama sildirmiyoruz. Sonrasında tire f ile silme işlemi yapıyoruz. Bunun arkadaşlar directory versiyonu da var. Mesela şöyle bir şey yapalım şimdi. Bir tane directory oluşturalım. Mesela ne diyeyim? Mkdir unwanted directory diyeyim bu sefer. Bunun içine de geleyim, iki tane dosya ekleyeyim. Unwanted directory'e bir touch diyeyim. Unwanted file bir T X T, bir tane de touch unwanted file iki T X T oluşturayım arkadaşlar. Yukarı geleyim. Bu klasörümün altında iki tane dosyam var.
Gördüğünüz gibi. Şimdi bunların hiçbirini Git'e eklemedim. Bakın unwanted directory altında hepsi duruyor. Peki. Şimdi arkadaşlar burada yine check etmem için benim hem dosyaları hem boş dizinleri hem de klasörleri silmem için gelip bir N D çekmem lazım. Yani direkt silmesin diye. Git clean tire N D diyorum. Bakın would remove dedi. Sildi mi klasörümü? Silmedi. Dosyalarım orada duruyor. Gerçekten duruyor mu? Gidip bakalım. Bakın dosyalarım duruyor. Herhangi bir silme işlemi yapmadım. Peki N D ile directory işlemi yapıyoruz dedik. Silmek için ne yapacağız arkadaşlar? Okey, görüntüledim. Yani güvenli bir şekilde N parametresi görüntülemeyi sağlıyor dedik. Gel F D yap dedim. Removing dedi. Dosyalarımı uçurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klasörü de uçurdu. Dosyalarımı da uçurdu. Git status diyorum. Herhangi bir şey kalmadı. Tertemiz. İstenmeyen bütün directory'leri ve dizinleri de tire F D ile, git clean tire F D ile temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar çok önemli bir uyarı yapayım burada. Git clean çok tehlikeli bir command. Yani silinen dosyalar Git'in takibinde olmadığı için geri dönüşüm kutusuna gitmezler veya git checkout ile geri getirilemezler. Şu anda yok oldular. Yani working directory'de olduğunuz için, yani stage'de olsanız geri getirirsiniz. Bir şey yaparsınız. Ama burada clean dediğiniz anda gitti. Yani siz bir şey yaptınız, bilgisayarınızda sildiniz gibi düşünün. O yüzden bu komutu çalıştırmadan önce mutlaka tire n ile, işte tire N D ile vesaire çalıştırmanızda fayda var. Önden bir yani neyi sileceğim, neyi temizleyeceğim görüp ondan sonra siliyorum şeklinde davranmanız gerekiyor. Bu önemli arkadaşlar. Git reset'le farkı ne? Git clean'in. Arkadaşlar git reset takip edilen yani tracked dosyaları ondaki değişiklikleri geri alıyor, commit'leri düzenliyor. Git clean ise untracked, hiç takibi olmayan working directory'de henüz stage'e eklenmemiş dosyaları sistemden tamamen kaldırıyor. Yani birincisi ilki git reset ikinci seviyeden getiriyor. Git clean ise birinci seviyede daha hiç stage'e eklenmemiş, onun bir öncesi sıfır oluyor. Komple siliyor gibi düşünebilirsiniz. O yüzden bir tık dikkatli olmak lazım kullanırken. Bir diğer command arkadaşlar git rm. Git rm'de Git versiyon kontrol sisteminde dosyaları hem çalışma dizininden yine Working Directory'den hem de Git'in takip listesinden staging area'dan silmek için kullanılıyor arkadaşlar. Bu bildiğimiz R M command'i aslında Linux'taki R M command'i gibi düşünebilirsiniz. Yani sadece işletim sisteminin aslında kendi R M komutunu kullanırsanız dosya bilgisayarınızdan silinir. Ama Git bunu hala unstaged görür. Yani silindi ama kaydedilmedi gibi. Yani git rm ise bu ikisini aynı anda yapıyor. Yani şöyle düşünün. Şimdi mesela ben geleyim buradan işte revert test T X T'yi sileyim. Bakın R M'le. R M R F diyorum. Revert test T X T dedim. Ne oldu şimdi status? Bakın deleted. Ama not staged. Şimdi benim ne yapmam lazım? Bir daha git add revert test T X T deyip şimdi stage'de daha yeni attım. Ne yaptım? İki tane command çalıştırdım peş peşe. R M R F çalıştırdım. Sonra git add çalıştırdım. Bunu yapmamak için arkadaşlar git restore yapayım. Bir geri alayım. Git restore tire tire staged revert test txt dedim. Git status dedim. Restore daha çekeyim burada. İyice geri alayım değişikliğimi. Okey, şu anda geri aldım dosyamı. Bu iki adımı yapmak yerine rm rf ve git add yapmak yerine adamlar şunu yap diyorlar. Git rm işte revert test txt dediğinde, şimdi git status dediğimde bakın arkadaşlar, direkt stage demiş oluyor. Tek fark bu. Başka bir şey yok yani. Başka bir muhabbeti yok. Yani dosyayı tamamen silmek istediğinizde bu şekilde git rm kullanıp silebilirsiniz. Bir de sadece Git takibinden çıkarmak istediğinizde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani diyelim git ignore'u doğru düzgün henüz konfigüre edemediniz. Belli dosyaları işte korumak istiyorsunuz. Bazen bir dosya yanlışlıkla Git'e eklemiş olabilirsiniz. Örneğin işte bir env dosyası veya node modules klasörü. Yani dosyanın bilgisayarınızda kalmasını ama Git tarafından da artık takip edilmesini istemiyorsunuz. Yani onu pushlamak istemiyorsunuz. Cached kullanırsınız arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Burada bir restore yapayım. Git restore tire tire staged revert test txt diyelim. Sonra bunun düz haliyle de dosyamızı geri getirelim arkadaşlar. Şimdi nasıl bir şey olacak? Mesela gelip şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Git rm diyeyim. Tire cached. Burada bir directory oluşturalım. Önce hatta ondan örnek yapalım. Mkdir işte node modules gibi bir directory'm olsun. İçine de iki tane file ekleyeyim. Touch işte modül bir J S olsun. Diğeri de touch modül iki J S olsun arkadaşlar. Gelip yukarıda git rm tire tire cached dedim. Buraya tire r'yi de vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Node modules dedim. Bulamadım dedi. Neden dedi bakalım. Heh, çünkü eklememiz gerekiyor. Öncelikle git add node modules dedim arkadaşlar. Hı. Şimdi çalıştırdığımda bunlara otomatik R M verdi. Gidip içlerine baktığımda dosyalarım burada görünüyor ama artık untracked olarak cache'lendi. Şimdi mesela geldim işte C D node modules'ün içinde şu modül bir J S'te arkadaşlar bir edit yapalım. Modül bir J S'te işte first edit dedim.
Git status dedim. Şöyle bir tane yukarı çıkıp git status diyeyim. Herhangi bir değişiklik gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oradaki editlerde artık cache'lediği için git rm, şuradaki command'teki gibi git rm cached yaptığımız için ve altındaki recursive modüllerini de içindeki dosyalarını da rm'le dediğimiz için arkadaşlar bunları artık takip etmemiş oldu. Yani burada bir edit oluyor, bir şey oluyor. Siz de git ignore dosyanızı doğru konfigüre etmemişsiniz. Videonun başında dediğim gibi. Burada istediği kadar değişiklik olsun. Bunlar artık untracked file olarak hiçbir şekilde sizin history'nize dahil edilmiyor. Sonrasında da uçurabiliyorsunuz. Yani bu şekilde dosyayı korumak ama Git takibinden çıkarmayı da sağlamış oluyorsunuz. Yani burada dosya silinmiyor. Onu tekrar vurgulayayım. Dosya korunuyor ama Git takibinden çıkartmış oluyorsunuz. Tire tire cached kullanımıyla. Son olarak arkadaşlar git remote prune command'ini anlatacağım burada. Git remote prune de arkadaşlar git fetch prune'ün dosyaları güncellemeyen hali gibi düşünebilirsiniz. Yani bir önceki videoda göstermiştim ya, git fetch p yapmıştık. Bu aslında git fetch prune oluyor. Yani bu daha temiz bir yöntem. Çünkü hem temizliyor branchleri hem de güncelliyor, indiriyor. Yani buradaki remote'daki branchleri lokalle sync ediyor. Git remote prune ise burada herhangi bir branch değişikliği olduğunda onu gelip lokalle sync ediyor ama içini güncellemiyor. Yani silinenleri siliyor, eklenenleri ekliyor ama içlerine müdahale etmiyor arkadaşlar. Böyle bir fark var. Bunu da deneyelim. Mesela ben şurada bakayım. Geleyim yeni bir branch oluşturayım arkadaşlar. Ne yapayım? Bir tane pushlayayım hatta. Şurada. Git switch C feature remote prune test diyeyim buna da. Git push u origin feature remote prune test dedim arkadaşlar. Bunu bir göndersin. Remote prune test geldi. Şimdi bir tane adam geldi arkadaşlar. Bu branch'i silecek. Şurada git tutorial'a geldi. Şu view all branch'te şurada gelip şu remote prune test'i delete etti. Branch'i uçurdu. Ne oldu? Lokalimde bu benim duruyor. Git branch A'da remote prune test duruyor arkadaşlar. Git remote prune dediğinizde tabii ki origin'i vermeyi unutmuyorsunuz. Origin dediğinizde arkadaşlar bakın origin feature remote prune test uçtu dedi. Güncellemiş oldu. Arkadaşlar bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bu videoda temizlik ve bakımı ele aldık. Git clean, git rm, git remote prune commandlerini anlattım. Artık bir video kaldı kafamda anlatmayı düşündüğüm. Bir sonraki videoda onu yapacağım arkadaşlar. Özelleştirmeye gireceğiz bir. Git config, git alias commandlerini göstereceğim. Git'in konfigürasyonuyla alakalı çalışmaları nasıl yaparız, hangi commandleri girmemiz gerekir onları göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.